Merhaba, Somfy Levixo 30 ve 50 bariyerlerin kurulumunu gerçekleştireceğiz. Motorumuz 230 voltta çalışan bir motordur. Somfy Levixo 30 ve 50 bariyerlerde kablo bağlantılarını inceleyeceğiz. Klemens gruplarının tamamı demonte edilebiliyor. Sadece 220 volt girişinin bulunduğu klemens sabit, anakart üzerinde sabittir. Bunlar sırayla 1, 2 ve 3'tür enerji girişi olan klemenslerimiz. 4, 5 ve 6 motor kablolarımızın bulunduğu klemensler. 7 ve 8 numaralı klemensler uyarı flaşörümüzün beslendiği alandır. Sıralı 9'dan 20'ye kadar konumlandırılmış tek parça klemensimiz fotosel dahil bütün emniyet aksesuarlarımızın bağlantısının yapıldığı klemenslerdir. 21, 22 ve 23 numaralı klemensler motor switch bloğundan gelen datanın kablolarıdır. Dışarıda kalan 24 ve 25 numaralı klemensimiz haricen bir anten kullanıyorsanız girişini yapacağımız noktadadır. Kurulumunu tamamladık. Emniyet aksesuarlarımız bağlı. Kumanda eşleştirme ve testlerini yapacağız birlikte. İlk etapta kartın sağ yüzeyinde bulunan programlama butonuna, kırmızı butona basılı kalıyorum. Kırmızı bir led gösterge var. Yandı ve elimi çektim. Kumandam üzerindeki bu motoru çalıştırmak istediğim butona bir kere basıp çekiyorum. Alıcım üzerindeki led yanıp sönüyor. Söndüğünde eşleştirme tamamlanmış oluyor. Bariyerlerimize tanıtabildiğimiz kumanda sayısı 128'dir. 128 kumandaya kadar tanımlamayı gerçekleştirebiliriz. Test edelim. Bariyer kol yönümüz sola doğru. Yayımız sağa doğru konumlandırılmıştır. Bu fabrika modunda gelen bir seçenektir. Eğer bariyerinizi tersi istikamete hareket ettirmek istiyorsanız yapmanız gereken mekanik işlemler vardır. Yaptığımız kontrolde kol açısının yere paralel olmadığını gördük. Kolumuzu indiriyorum. Bunu bir daha teyidini alıyoruz. Evet, biraz daha bariyerimizin kolunun aşağı inmesi gerekmekte. Bunun için ters yönde kısa bir hareket alıyorum. Aşağı yönü switch'inin takozu buradadır. Bunu bir alyanla gevşetip ilgili takozu biraz daha switch'ten uzaklaştırıyorum. Bu sayede burada total çalışma süresini biraz daha uzatmış oluyorum. Evet. Vidamı sıktım. Tekrar kontrol ediyorum. Kumandama bastım.
Evet, şu an yere paralelliği aldık. Açımız istediğimiz gibi. Üst limit noktasında da kol yönümüzün biraz daha hareket etmesini istiyorsak tersi istikametteki switch takozunun buradaki konumunu değiştirmemiz gerekiyor. Biraz daha gitmesini istiyorum 90 dereceyi yakalayabilmek için. Buradaki takozu switch'ten yine gevşettikten sonra biraz uzaklaştırıyorum ve sıkıyorum. Teyidini yapalım. Şu an kolumuzun yukarıdaki konumunun tam 90 derece olduğunu gördük.